Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ensar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta YouTuber modunun 3. bölümü ve son bölümüyle karşınızdayım. Tabi şimdi daha yapacak bir şey kalmadığı için son bölümündeyiz ve bugün sizi böyle bilgisayar üstünde karşıladım. Keşke gerçek hayatta böyle bir bilgisayarım olsa. Keşke olsa gerçek hayatta da böyle bir bilgisayarım. Arkadaşlar. Ve bu arada abone kasalım ki şurada bir para biriksin. O biriken parayı alıp YouTube dekorasyonu yapacağım arkadaşlar. Yukarıya. Nerede bu arada misafirlikteyiz. Şimdi kalktık. Bunu güncelleyebiliyor muyuz? Güncelledik. Ve yine YouTube plaketimiz hayırlı uğurlu olsun. Siyahlı kırmızılı. Aa işte ben bir şey alsam mı? Yok daha değil. Birazcık dışarıda falan takılı. Ya da alalım ya. Son 20 milyonum olması gerekiyor arkadaşlar. Para çok hızlı büyüyor. Birazcık burada dolaşalım ya. Her zaman gibi dışarılarda takılıyoruz boş boş. Bakın burası kiminmiş? 20 milyon da buradan alalım. Burada birazcık da para birikiyor. Böyle her zaman videoda olduğumu unutuyorum arkadaşlar bazenleri. Başka bu arada yukarıdaki şeyleri de göstereyim. Yanlışlıkla değerim falan olmaz yani. YouTube'lara kasan 20 milyon istiyor. Bitkiler satın alıyor. YouTuber satın alıyor. Oo, YouTuber satın alabiliyormuş 25 milyona. O kadarım var mı? Yok. Hadi bekleyin, geleceğim. Arkadaşlar yemek yiyip geldim. Yemek yiyip patlıcan fıstık çay falan içtim. Ve geldim. Evet, şimdi yediğim şeyi fazla söylemeyelim de canınız çekmesin. Canınız çekmesin. Vay, 36 milyon. İstediğim her şeyi alacağım. İstediğim her şeyi hem de. Şu, abi şu an şu kırmızı şeyler değmeyelim. Bizim şu an burada. YouTube dekorasyon satın al. Acaba hangisini alsam? Vallahi YouTube satın alırım da genellikle. Bu arada YouTube zaten benim. YouTube dekorasyon satın al. Aldım! Aa, bir tane şeyini uçtu. YouTube satın alalım. YouTube satın alalım. Oo, bu kimmiş? Hangi YouTuber'sın bakalım. Kanka. Aa, artık ben bir tane YouTuber'ım. Ama Necoli değil mi?
Ben artık bir YouTuber oldum arkadaşlar. Vay be, ne bu kadar çok geliştirdiğimizi kim söyledi? Çatı zaten aldı ya. Bunu da al abi. Ya ne oldu? Ne? İşte tamam, 2.5 milyon. Vay, buraya da ışık aldık. Abi gittikçe geliştik ve başka bir YouTuber olduk. Orada çalışıyor, çalış çalış çalış. Yok, bu son bölüm olduğu için bayağı bir uzun olabilir yani. Ne oldu be? Oğlum daha bir de yeni başlamışım. Bugün bu modun son bölümü. Al şu 3.9'da. Al abi, acıma paraya. Artık bu televizyonda güncellemek istiyorum. Bu yes ve oyun konsolu bile var. Baksana abi. Oynayabilir miyim abi? Diyecekler tabii, ben hayır diyeceğim. Abi ya. Çok zenginiz. Zaten bu zaten son bölüm. Zaten çünkü daha yapacak hiçbir şey kalmadı. Tek şuralar kaldı. Buralar zaten aşağıda var. Yani. Tamam, bunu aldık. Burada kaçacak bulamadım. Bugün son bölümde arkadaşlar. Yani hepinize bay bay, hoşça kalın. Bay bay.